Benim hayatımı kurtardın.
Tolga, ne işin var senin burada?
Hayatımı sana borçluyum. Bir parçam bende, o yüzden 2 dakika lütfen dinle beni.
İstemiyorum dinlemek, git.
Anlatmam lazım. Gerçeği bilmen lazım.
Merak etmiyorum gerçeği, gider misin?
Ben o kadar aşağılık bir adam değilim. Lütfen oylum.
Sen neyden bahsediyorsun ya? Sen nasıl yaptın ya? Karının kardeşiyle nasıl yattın?
Oylum sence bilerek mi yaptım?
DNA raporu. DNA raporu var. Yatmışsın işte.
Oylum sence bilerek ben baldızımla yatacak kadar aşağılık bir adam mıyım? Oylum ben hatırlamıyorum hiçbir şey.
Ne demek hatırlamıyorum ya? İnsan böyle bir şey nasıl hatırlamaz?
Bilmiyorum oylum, hatırlamıyorum. Seninle hastaneye yatırdığımız günde akşamara ben içtim, kendimde değildim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Belki de içkime ilaç koydu. Hiçbir şey yok bende.
Ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun? Sarhoştum hatırlamıyorum mu diyorsun? Bir insanla nasıl hatırlamadan yatarsın sen? Git. Hayatımdan çık git.
Sen benim şu hayatta sevdiğim tek kadınsın. Rezil mi oluyorum? Olayım. Rezil oluyorum, umurumda değil. Tek seni sevdim ben. Başka kimse yoktu. Olmadı. Olmayacak da. Oylum biliyorum. Biliyorum. Biliyorum beni affetmeyeceksin hiçbir zaman. Bir daha olamayacağız. Ama ben hep, hep seni sevmeye devam edeceğim. Hep seni seveceğim. Ölene kadar. Ölene kadar seni seveceğim.
Değil mi?